Motivasyonu sürdürmek için nasıl stratejiler kullanabiliriz? Motivasyon, bir kişinin bir hedefe ulaşmak için gösterdiği istek ve çabayı ifade eder. Motivasyon, her zaman yüksek olmayabilir ve zaman zaman düşebilir. Motivasyonu sürdürmek için yapabileceğimiz bazı stratejiler şunlardır. Hedeflerimizi belirlemek ve bu hedeflere ulaşmak için bir plan yapmak. Hedeflerimiz, ulaşılabilir ve gerçekçi olmalıdır. Hedeflerimiz ne kadar spesifik ve ölçülebilir olursa, motivasyonumuzu korumamız o kadar kolay olacaktır. Hedeflerimizin bizim için ne kadar önemli olduğunu düşünmek. Hedeflerimiz bizim için ne kadar önemli olursa, motivasyonumuzu korumamız o kadar kolay olacaktır. Başarılarımızı kutlamak. Başarılarımız, motivasyonumuzu artıracaktır. Sosyal destek almak. Sizi destekleyen insanlar, motivasyonumuzu artıracaktır. Kendimize inanmak. Kendimize olan inancımız, motivasyonumuzu artıracaktır. Özel stratejiler. Motivasyonu sürdürmek için kullanabileceğimiz bazı özel stratejiler şunlardır. Küçük adımlarla ilerlemek. Büyük hedefleri küçük parçalara ayırarak, onları daha ulaşılabilir hale getirebiliriz. Motive edici ortamlar yaratmak. Kendimizi motive eden şeylerle çevrili olmak, motivasyonumuzu artıracaktır. Olumlu düşünmek. Olumlu düşünmek, motivasyonumuzu artıracaktır. Düzenli mola vermek. Çok fazla çalışma, motivasyonumuzu düşürebilir. Düzenli mola vermek, motivasyonumuzu korumamıza yardımcı olacaktır. Motivasyonu korumak için ipuçları. Motivasyonumuzu korumak için yapabileceğimiz bazı ipuçları şunlardır. Motivasyonumuzu düzenli olarak kontrol etmek. Motivasyonumuzda bir düşüş fark edersek, gerekli önlemleri alabiliriz. Motivasyonumuzu artıracak aktiviteler yapmak. Motivasyonumuzu artıracak aktiviteler yapmak, motivasyonumuzu korumamıza yardımcı olacaktır. Motivasyonumuzu düşürecek şeylerden kaçınmak. Motivasyonumuzu düşürecek şeylerden kaçınmak, motivasyonumuzu korumamıza yardımcı olacaktır. Sonuç. Motivasyonu sürdürmek, hem kişisel hem de profesyonel yaşamımızda başarılı olmamız için önemlidir. Motivasyonumuzu korumak için yapabileceğimiz bazı stratejiler ve ipuçları vardır. Bu stratejileri ve ipuçlarını uygulayarak motivasyonumuzu sürdürebilir ve hedeflerimize ulaşabiliriz.